Birileri bir dönem sonra bir yerlerden bir yerlerden bir milyon olacak, beş yüz bin olacak, üç yüz bin olacak diyorsa ve böyle cümleleri bir yerlerden duyuyorsan değerli arkadaşlar, hemen o kağıdı sat. Trend milend kalmaz o kağıt. Bugün bir hikaye var. Wall Street'te adamcağız <clears throat> çok büyük bir yatırımcı. Wall Street'in karşı tarafında bir ayakkabı boyacısı varmış. Gelmiş işte ayakkabılarını boyatmış, parlatmış falan filan. Adam dönmüş de demiş ki hey, bayım demiş, size demiş bir hisse soracağım, bunu alayım mı demiş. Adam da bakmış şu aslında hiç borsayla borsayla böyle ilgilenen, alakadar bir borsa şey yani sonuçta. Ayakkabı boyacısı. Demiş ki kendi kendine, ulan demiş, tuhaf demiş bu iş. Borsa Wall Street'e giriyor ve ekibini topluyor. Diyor ki ne kadar hissemiz varsa satın. Efendim anlamadık diyorlar. Diyorlar ki ne kadar hissemiz varsa satın. Efendim neden diyorlar. Diyor ki ayakkabı boyacısı bile borsayı konuşuyorsa artık borsadan da öbür cacık olmaz. Satın kardeşim diyor.